İşgalci İsrail her gün bir Filistinlinin evini yıkarken, Birleşik Arap Emirlikleri, İsrail'in aşırı sağcı futbol takımının yüzde elli hissesini satın aldı. Şeyh Hamad bin Halife El Nahyan, işgalci İsrail'in Arap ve Müslüman karşıtlığıyla bilinen Beitar Jerusalem futbol takımının başkanı ve C E O'su Moshe Hogeg'le kulübün yüzde elli hissesini satın aldığına dair bir anlaşma imzaladı. Bir yanda bunlar olurken, diğer yanda da Yahudi yerleşimci dernekleri topraklarını savunmadaki direnişlerini güçlendirmek için Müslümanların desteğini bekleyen Kudüslülerin evlerini gasp etmeye devam ediyor.
وينكو انتو؟ وينكو اللي عاملين حالكم رؤساء وانتو مش رؤساء؟ هاي الدار انهدت وانتو ولا عاملين شغله، الناس بتنام بالشوارع وانتو مش عاملين شغله، وينكو انتو؟ وينكو؟ الناس بالشوارع بتنام، الناس بتخيم، الدنيا بتشتي عليها، الامارات والسعودية و... و... وينكو وينكو؟ بس حسبنا بالله ونعم الوكيل، حسبنا بالله ونعم الوكيل، حسبنا بالله ونعم الوكيل.